Şimdi akşam sabah koyup kaldırıyorlar. Dersim, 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 Dersim. Dersim'in bir özetini size yapayım. Çünkü bu başlı başına konuşacak bir iştir. Bakın. Gerçek mağdur ve mazlum olan, bizim gerçekten hakkını, hukukunu korumak için arkasından koşacağımız adam Şeyh Said Hazretleri. İslam'ın şehididir. Sakın ola ki bu Kemalistlerin iddialar birisi kulağınıza erişir de vay İngilizlerin desteğiyle Musul meselesine bağlı olarak isyan etti şu bu dersiniz. Ben Allah izin verirse, sağlık, afiyet verirse bunu müstakil bir kitap halinde yazacağım. Milletimizin maruz kaldığı küfür salvosuna karşı tek kıyam eden adam odur. Ebediyen ihtiram ediyorum hatırasına. Ebediyen. Allah onu cenneti alaya koysun. Amin. Allah ona dilediğine şefaat edecek derecede mevki muazzama ihsan etsin. Amin. O büyük şahsiyet. Bizim hepimiz de ona minnettarız. Çok söyledim, bir daha söyleyeyim. Çok söyledim. Hepimiz de minnettarız. Çünkü ahkam-ı şeriyeden bu derece inhiraf karşısında her Müslümana huruç ale sulta, isyan vacip oldu. Bunu bir tek o yaptı. Acziyet sabit oldu Müslümanlar. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Dersimli Şeyh Rıza, Seyit Rıza, Şeyh Said'in aleyhine faaliyet bulundu ve Kemalizme destek oldu. Bunu benden duyun. Geniş bir zaman olsa çok tafsilatıyla anlatırım. Şeyh Said'in başarısız olmasının birinci sebebi Dersim Alevileridir. Çünkü ehli sünnet Müslümanlığı adına kıyam ettiği için. Siz hilafeti yıktınız, itaatimiz size vacip olmaktan çıktı, isyan vacip oldu diyor mahkemede. Yiğitçe ölmüştür Şeyh Said. Yiğitçe. Hiç. Zerre taviz vermeden, dar ağacının altında zerre taviz vermeden. Sabaha kadar onu alkışlasan azdır. Böyle büyük bir şahsiyet. Onun mağlubiyetinin birinci sebebi Dersim Alevileri. Bunu sonra anlatın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir zalime yardım edene Allah o zalimi musallat eder.
Şeyh Rıza'nın, Seyit Rıza'nın maruz kaldığı felaket, Şeyh Said'e ihanetin ilahi takdir icabı mukabelesidir. Bunu ben çok tafsilatlı anlatabilirim ama şimdi vakit kalmadı. Aktüalitesi dolayısıyla da birkaç söz söylemiş olmak için söyleyeceğim. Ama nasıl oldu? Niye yardım ediyorlardı? Sünni Müslümanlığı eziyor diye kendilerine yakın hissettiler. Bugün niye Halk Partisi'ne destek veriyorlar? Onlardan bu dayağı yedikleri halde. Çünkü Halk Partisi icraatı Alevi'ye yakın. Bütün Türkiye'deki dinsizler ben Aleviyim diyor. Dinsizim demiyor, Aleviyim diyor. Alevi'nin içinde belli ölçüde dini ibadetlerini yapanlar da var. Topyekün onları bir hükme bağlamak kabil değildir. Çok birbirinden farklı, ayrı bir din kabul eden de var. Hacca giden, namaz kılan da var. Hatta yalnız Türkiye'de değil, İslam dünyasında. İslam dünyasında. Mesela Yemen Alevileri Hazreti Ali eftalü sahabedir demekten ibarettir davaları. Hazreti Ömer'e, Hazreti Ebubekir'e falan sövmezler. Hanefi fıkhını tatbik ederler. Ben bunları uzun uzun kitaplarımda anlattım. Onun için Alevilik şudur diye umumi bir hükümle değerlendirmek zordur. Ama bir kısmı düpedüz dinsizdir. Dinle hiçbir alakası yoktur. Ve bundan dolayı da Sünni Müslümanlığı ezen bir adamı desteklemişlerdir. Onun devamı olan Halk Partisi'ni de hala destekliyorlar. Peki niye onları ezdi? Kendine tabii müttefik olan bir grubu niye ezdi? Mustafa Kemal Allah'ın şeriatını, dinini lağv etmek esası üzerine bir program tatbik etti. Gustave Le Bon, Fransız filozofu. Bir felsefesi var. Halk cahildir. Kendi menfaatine olan işi bilmez. İdareciler halk namına, halka rağmen, halk tabire dikkat edin. Halk namına, halk adına, halkçıyız diyor ya, altı kazıktan biri de o. Halk namına ama halka rağmen, halkın beğenmediği, istemediği işleri ben takdir ediyorum ki senin için hayırlısı budur.
Diyerek icra eden. Mussolini bu görüşün arkasındadır. Hitler bu görüşün arkasındadır. Mustafa Kemal bu görüşün arkasındadır. Bir başka vasıf daha var bizimkiler için. Pozitivizmin tabii bir veledi zinası olan siyantizm diye bir ilim vardır. Felsefe kolu, siyantizm. Bu ilimcilik demektir. Müsbet ilmi mabut ittihaz eder. Yani biz Allah'ın varlığını veya yokluğunu haşa ispat edemiyoruz değil mi? İlim terakki ederek bir gün edeceğiz. Ruhun ne olduğunu bilemiyoruz. Vazgeçti psikoloji ilmi ruhun mahiyetini araştırmaktan. Ruhi hadiseler arasındaki illiyeti araştırıyor. Psikoloji bugün bir laboratuvar ilmi, tatbikat. O halde ilim terakki ederince bunlar çözülecek. İlim mabut. Her müşkülü halledecek. Bu kafada olan Tevfik Fikret diyor ki, bir gün yapacak fen şu siyah toprağı altın, her şey olacak kudreti irfanla inandım. Bu zihniyette olan siyantistler diyor ki, geleceğin dini müsbet ilimdir. Dinlerin modası bitmiş. Ben buna dair şimdi Halk Partisi'nin seyyat dosyasından, galerisinden sayfalar diye bir kitap hazırlıyorum. Size göstereceğim. Meclis kürsüsünden dinlerin işi bitmiştir. Başbakanları, bakanlarının sözlerini zabıtlardan koyacağım. Dinin işi bitmiş. Bunlar hesap ediyorlar ki Kanun Medeni'nin esbab mucibesinde bile bu var. Artık bundan sonra dünya dinsizleşecek. Din hurafeden ibaret, masaldan ibaret, aslı esası yok. Allah denilen varlığı da haşa, mektep kitaplarında var, göstereceğim. İnsanlar icat etti. Vaktiyle bir anayasa reisi vardı, İmran Ökten. Allah'ı insanlar yarattı dedi. Sonra geberdi. Ankara'da cenazesinde Müslümanlar hadise çıkardı. İsmet Paşa polisleri o şey cenazenin çıkaranların üzerine saldırdı. İmran Ökten. İnsanlar Allah'ı yarattı dedi. Haşa. Bu kafa tam Kemalist kafadır. Biz önce olalım. Ne hususta? Dünyada ilk defa dinsiz bir millet ortaya çıkararak. Çok özet söylüyorum size. Siz şunu bilin ki benim her söylediğim cümleyi besleyen esbab mucibi olarak binlerce sayfalık delil var.
Ama her zaman bütün bunları gerektiği genişlikte anlatmak kabil olmaz. Şimdi kısa söylüyorum size. Kapı aralığında hatim indirmek gibi. Ne okursun? Kul Allah ve elem okursun. O kabilden. Evet. Şimdi bu dini kaldırıyor da insanların bir şeye inanma ihtiyacı fıtridir. <coughs> Buna size Bolşevik ihtilalinden bir misal vereyim. 1905 yılında Lenin Moskova'da ilk ihtilal tecrübesini yaptı. 1905'te. Başarısız oldu. Kaçtı, bir samanlığa gizlendi. Samanlığa gizlendi. Samanlıkta bir köylü baktı ki, ey Allah'ım öleceğim açlıktan, bir dilim ekmek olsa da yesem diyor. Lenin kızdı. Ulan dedi, hala Allah'tan mı istiyorsun dedi. Köylünün tuhafına gitti. Kimden isteyeyim dedi. Dedi ki, bak benim arkadaşlarım dedi dışarıda senin gibi fakir fukara için mücadele ediyor. Temenni et onlar başarılı olsunlar, ben sana ekmek vereyim dedi. Onlar ihtilale çıkarken matarasında su, yanında ekmek vesaire almış çıkmışlar. Ben bilmiyorum diye kim onlar? Lenin ve arkadaşlar dedi. Temenni ederim başarılı olsunlar dedi. Bir dilim ekmek verdi ona. O köylü ekmeği yedikten sonra samanlığın kapısından gökyüzüne döktü. Ey Allah'ım ne büyüksün dedi. Bazen İsa kulunu gönderirsin, bazen de Lenin diye bir kulunu gönder. Fakir fukaranın karnını doyurursun dedi. Lenin lan hala Allah'tan biliyorsun dedi. Ya kim ne bileyim şaşırdı. Bu fıtrat. Fıtrat. Şimdi bir şeye inanmak ihtiyacında. Kemal Paşa ne yaptı? Bunun yerine ırkı koydu. Aha Dersim hadisesinin sebebi budur. Din yok, milliyet var. Size buna dair yazılmış kitapları gösterebilirim. Din yok, milliyet var. Herif diyor ki bu kitabı yazmaktan maksadım milletimizin bu beladan, yani dindarlık belasından, din tanıma belasından kurtulmasını temin için. Bu cümlenin üzerine Mustafa Kemal bravo yazını yazmış eliyle. Ruşeni Barkın'ın kitabında. Mesela çok delil var da. <coughs> Sen şimdi Kürt diyemezsin. Ekseriyet Türk çünkü bu. Türkçülüğü aldı eli. Kafatasçılığı aldı. 65 bin internete girin görün. Mezar açtırdı, kafatasını ölçtürdü. Bunlardan biri Sinan. Çünkü Sinan'ın Ermeni olduğunu iddia eden Ermeniler var. Sinan Hristiyan Türktür. Anadolu'da tevşirmiştir. Kafatasını ölçüyorlar. Olikosefal, dorikosefal, bolikosefal bizde okuttular vaktiyle. Türklerin kafası şöyleymiş. Bu kafa yapısı uyuyorsa uyuyormuş.
Vallahi ben Arap'tan öyle beyaz adam gördüm ki beyaz ırktan öyle adam yoktur. Sarışın Arap gördüm. Bu beden yapısı ırklarla alakalı değildir. Beden yapısı iklimle, beslenmeyle teşekkül eden biyolojik bir verasetin neticesi. Bütün insanlar Adem Aleyhisselam'ın evladıdır. Bir asıldan, bir babadandır. Bunlarda falan kavimden, filan kavimden olmak gibi bir üstünlük fiziki vasıfları itibariyle asla mevzu bahis değil. Hele Müslüman için nauzubillah. Akif'in dediği gibi küfür olur başka değil kavmini sürmek ileri. Ama kavmini bilirsin. Meziyetleri varsa, tarihteki başarıları varsa onlarla iftihar edebilirsin. Bütün meziyetleri etten, kemikten, biyolojik verasetten bilmek İslam'ın katiyen reddettiği bir şeydir. Katiyen. Çünkü kimsenin ırkını seçmek elinde değildir. Bizim mesuliyetimiz elimizde olan, ihtiyarımız dahilinde olan işlerdendir. Irkından dolayı sana ne mükafat var ne mücazat. Allah ferman ediyor. Ya eyyühen nas. Ey insanlar. İnna halaknâküm min zekerin ve unsa. Bak istisnası yok. İngiliz de bunun içinde, Alman da bunun içinde, Fransız da bunun içinde, Eskimo da bunun içinde. Ya eyyühen nas. İnna halaknâküm min zekerin ve unsa. Sizin her birinizi bir erkekle bir dişiden meydana getirdik. Ve cealnâküm şuûben ve kabaile. Sizi şubeler, kavimler, kabileler haline getirdik. Litearefu. Birbirinizden farkınız belli olsun diye. Tanışasınız, bilişesiniz diye. İnne ekremeküm indallahi. Sizin Allah katında makbul olanınız etkâküm. Takvada üstün oldu. Peygamber aleyhissalatü vesselam da şereful insan bil iman. La bil mal ve la bin nesep. İnsanın şerefi iman iledir. Malla veya neseple değildir. Milletinin başarıları varsa, meziyetleri varsa, mesela Karadenizlisin, Karadeniz'in çalışkanlığıyla, hareketliliğiyle, cesaretiyle iftihar etmişsin. Bunlar İslam men ettiği bir şey değil ki. İslam'ı ölçü almak şartıyla kavminin bir meziyeti, hususiyetiyle övünebilirsin. Ama sen kavmi esas alıp da İslam nazarında makbul olmayan bir tarafını dahi tutuyorsan, aha Gagavuz Türk, al başına tac et. Bulgar'ın da aslı Türk, Macar'ın da aslı Türk.
Osmanlı'yı ne kadar uğraştırdılar düşün. Ne olmuş Türk olmuştu? Türk olmaktan ahirette bir mükafat mı var? Kürt olmaktan bir mücazat mı var? Haşa ve kella. Bir Müslümanın ölçüsü ahkam-ı ilahiyedir. Bu yanlıştır ırkı koymak. Üstelik tarih muvaciyesinde de yanlıştır. Çünkü sen bir imparatorluğun devamısın. İmparatorluk anasır muhtelifeyi ihtiva eder. Her imparatorluk böyledir. Sen bir kavim üzerine devlet kurmak, bu milletin geleceğine dinamitlemekten ibarettir. Bugünkü Kürtçülük hareketi bu işin neticesi. Dersimli'ye diyor ki sen Kürt diye bir kavim yoktur. Türksün. Karda yürürken kart kurttan dolayı Türkiye Kürt denmiş. Doğru olsa ne yazar? Adam kendini Türk saymıyorsa senin ne hakkın var buna ne mutlu Türk'üm diye bağırtma. Dağına ne mutlu Türk'üm diye yazma. Bunun hakkın yok. Onun Kürtse Kürdüm diyorsa Allah yarattığı Kürt. Senin gerçek olan halkın, milletin salahına, selametine olan İslam'ı ölçü almandı. Ve kendisi de ağzıyla Uşağının kitabında diyor ki ben de Selanik'ten çıktım, ben de Yahudiyim. Ama kendimi Türk hissediyorum. Maşallah. Türk hissetmekle Türk oldun. Irkçılık yapıyorsun. 64 bin mezar açıyor. Kafatası ölçüyor. Adamlara diyor ki siz Türksünüz. Bunlar da hayır. Sen misin hayır diye. Çocuklarını alıyor. Subay ailelerine hizmetkar veriyor. Muallim mekteplerine veriyor. Elebaşı aileleri alıyor. Ailenin 3 ferdini Edirne'ye sürüyor, 5 ferdini İzmir'e sürüyor. Size gariptir söyleyeyim. 60 ihtilalinde bile Şark'tan 55 ağa mı, 59 ağa mı ne sürüldüğünü ben hatırlıyorum. Gazetede manşetti. Ne hakkım var bunun? Ne yaptı adam? Ondan sonra Kürtler buna karşı bir reaksiyon gösterince Kürtlere kabahat buluyorsun. Halbuki onlara da söylenecek söz, gelin hep beraber Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Acemiyle memleketi İslam'a rahmedelim demek. Ayrılıktan ne sana fayda var ne bize fayda var.
Eğer Osmanlı ihtişamıyla devam etseydi bugün Irak'taki iş de olmazdı, Suriye'deki iş de olmazdı. Bugün Orta Doğu'da yaşanan Müslümanların her yerde yaşadığı facianın sebebi başsızlık belasıdır. Bu adamlar aslında Şeyh Said'e ihanetin cezasını bu Türk meselesinden Allah öyle yaratır, yapacak işte. Onlara musallat etti. Bu işte İsmet Paşa'yı Mustafa Kemal'e kayırmak tarihi gerçeklere aykırıdır. İsmet Paşa'nın 35'te bir raporu var. Hiçbir Kürt'ü devlette hiçbir hizmete koymamanız lazım diyor. <coughs> Mustafa Kemal ise onun izni haricinde burada hiçbir şey olmaz. O günü bilenler bunu bilirler. İzzettin Doğan diyor ki bir programda, oradaki memurlar kötülük yaptı. Mustafa Kemal onları orası geçinmeye müsait olmayan dağlık arazi olduğu için işte batıya göç ettirdi ki daha müreffeh, iktisaden daha rahat olsunlar. Tövbe. Yalan. Memurlara kabahat buluyorsun Mustafa Kemal'i korumak için. Peki aynı şeyi ben bunu dinlerken dedim. Niye Yezid'e demiyorsun ki Yezid'in bu işe rızası yoktu ama adamları yaptı bu işi? He, 1400 sene evveli için böyle karar veriyorsun. 37 hadisesini ben hatırlıyorum. Annemin bir ihvanı orada şehit oldu. Haber geldi, yemek yiyorduk. Annemin elinden kaşık düştü. Şaban Efendi, Şaban Pras orada öldü. Mahallemizin adamı. Benim hatırladığım bir hadisede sen böyle kıvırıyorsun, 1400 sene, 50 sene evvelini böyle hükme bağlıyorsun. Bunlar tarafgirlikten başka bir şey değil. Bunun sebebi Kürt ırkı diye, Kürt kavmi diye bir şeyi kabul etmeyen Kemalizmin tatbikatı. Peki kabul edelim ki bunların ileri gelenleri bunları kabul etmedi. Ya bundan dolayı adamın çoluğunu çocuğunu gazlı bombayla öldürmek senin mazur görür olur musun ya? Bu düpedüz katliamdır. Biz Ermenileri katletmedik ama maalesef Kürtleri katlettik. Siz zannedersiniz ki sadece Dersim'de oldu bu iş. Hayır. Şeyh Said hadisesinden sonra da kaç köy böyle oldu. Bugün Kürtçülerin İslam'a aykırı olarak Kürtçülüğe meyledenlerin kullandıkları bütün esbab-ı mucibe Kemalizmin tatbikatıdır.
O zaman sen bugünkü idare özür dilemiş, özür dilememiş. Bundan ne çıkar? Bu felaketin bir daha yaşanmaması için İslam'ı esas alan bir kardeşliğe dönelim, güç olalım. Dünyada hatırı sayılı bir millet olalım. Kürdüyle, Türküyle bizim şerefimiz İslam'dan ibarettir.